Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. yirmi dört Şubat'tan beri devam eden Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken, batılı ülkeler Ukrayna'ya özellikle taşınabilir anti-tank ve taşınabilir hava savunma füzeleri temin ediyor. İngiltere'nin Ukrayna'ya tedarik ettiği Starstreak taşınabilir hava savunma sistemi, ilk kez aktif olarak kullanıldı ve bir Rus helikopterini düşürdü. İngiliz The Times gazetesinde yer alan özel habere göre, dün sosyal medyada yayılan Rusya'ya ait Mi yirmi sekiz N Taurus helikopterinin düşürülmesinde Starstreak Manpads kullanıldığı düşünülüyor. Görüntülerde, Starstreak Manpads mühimmatı olduğu ileri sürülen füzenin, bir Rus helikopterinin kuyruğunu kestiği görülüyor. Rus helikopteri Ukrayna'nın doğusunda bulunan Luhansk bölgesindeki Ukraynalı güçler tarafından düşürülmüştü. İngiliz Savunma Bakanlığı'nda yer alan bir kaynağa göre, videoda kullanılan sistem Starstreak. Kaynağa göre sistem yaklaşık bir hafta kadar önce Ukrayna'ya sevk edildi. Savunma sanayi kaynaklarına göre de videoda kullanılan sistem Starstreak olarak ön plana çıkıyor. Starstreak Manpad sistemi, Enlay tank savar silahlarına ek olarak Ukrayna'ya gönderilmişti. Sistem, omuzdan rahatlıkla ateşlenebiliyor ve menzili ise yedi kilometre civarında. Diğer Manpads'lerin aksine Starstreak, at-unut özelliğine sahip değil. Ateşlendikten sonra füze havada üç parçaya ayrılıyor ve operatör tarafından hedefe yöneltilen lazer güdümüyle vuruluyor. Bu da düşman hava aracının flare atmak gibi karşı önlemlerini neredeyse tamamen boşa çıkarıyor. Ancak bu durumda silahın kullanımı için operatörün deneyimli olmasını gerektiriyor. Hatta Starstreak eğitimlerinde bir askerin silahı kullanabilir statüsünü elde etmesi için simülatörde en az bin başarılı atış icra etmesi gerekiyor. İngiltere Savunma Bakanlığı, bu ihtiyacı dikkate alarak ülkedeki en iyi Starstreak operatörlerini ve simülatörlerini Ukrayna'nın komşusu olan bir ülkeye gizlice sevk etti. İngiliz askerler burada Ukraynalı askerlere sistemin eğitimini verdi. Eğitimin iki üç hafta sürmesi bekleniyordu ancak yaklaşık bir iki hafta içerisinde tamamlandığını düşünülüyor. Thales Air Defense tarafından üretilen sistem, kısa menzilli olarak dünyanın en hızlı karadan havaya füzesi olarak da biliniyor. Starstreak füzesi, ses hızının üç katına kadar hıza sahip ve teorik olarak yedi kilometreden daha hızlı olan uçakları vurabilir. Sistem, omuzdan ateşlemeli kara, deniz ve hava platformlarına monte edilebilir. İngiliz Savunma Sanayi Kaynağı, sistemi şöyle tarif ediyor. Menzili çok daha fazla olduğu için, Ukraynalıların kabiliyetinde gerçekten bir oyun değiştirici. Kesinlikle öldürücü ve bir MiG savaş uçağından taarruz helikopterlerine kadar her şeyi düşürebilirsiniz. Ve bunu inanılmaz derecede hassasiyetle başarabilirsiniz.